Beşiktaş'ta Orkun Kökçü'nün takımına kaptan olmasına rağmen ihanet ettiğini söyleyeceğim. Yani olacak şey değil. Sen iki sıfır galipsin. O atılmasa Orkun, Orkun Kökçü neyse.
Orkun, Orkun Kökçü. Evet.
Ee, devamında devamında öyle kalsaydı, atılmasaydı iki sıfırda daha daha belki de daha başka pozisyonlarda girerek gol atabilirlerdi. beş Fenerbahçe'de atabilirdi. Çünkü Fenerbahçe'de o ta- taraftarın önünde iyi mücadele etti. Ne e, şey yapalım. Yani burada burada asıl olacak şey değil ya. Olacak şey değil. Seyirci senin tarafında. Bak. Seyirci senin tarafında. Orada nereden baksan otuz kırk bin seyirci var. Ne bileyim yani oradaki e, tezahürat derken tabii o tezahürat derken başka şeyler de var orada. Yakın yerlerden falan moral bozacak her türlü eylem şeydir. Müsa- eyleme müsaittir böyle maçlar. Ama maalesef bir takım bir takım ne olursa olsun Fenerbahçe'de şey kalsaydı, bir kişi eksik kalsaydı Beşiktaş galip gelebilirdi. Ama e, Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın ihanete uğraması sonucunda e, yani çok kötü bir pozisyon oluştu yani. Kendi saha seyircinin önünde.
Niye ihanet ki? Sonuçta iki sıfır el, öndesin. Olabilir ya maçta e, son adam olabilirsin.
Ya canım kardeşim.
Kırmızı kart görebilirsin. Yine de senin gücün, e, seyirci avantajın, e, kendi evindesin.
O olmaz. Böyle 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 maçlarda çünkü zaten şöyle bir şey var. Yani bu kadar seyirci, Beşiktaş'ın seyircisi bu kadar tribünleri doldurmuş etmiş. Neden doldurmuş? Kesinlikle ben Fenerbahçe'yi yeneceğim diye düşünerek orada tribünü doldurmuşlar. E sen Orkun Efendi gidip de orada yani vurmanın anlamı ne ya? Tekme atmanın anlamı ne? iki sıfırda galipsin abi. Olacak şey değil yani. Olacak şey değil.
Ben sadece Orkun'a bilmiyorum yani fatura çıkartıyorum.
Bilmiyorum.
O zaman senin hocan neye vuruyor? Neden attırıyor kendini? Tamam, oyuncun atılmış olabilir ama bu takımın sana ihtiyacı var. Yani bence Sergen her haliyle e, yıllardır Beşiktaş'tan ayrıldıktan sonra bir türlü kabuğunu kıramamış, kabuğuna çekilmiş, özel yaşantısıyla ve e, tembelliğiyle gündeme gelmiş Sergen Yalçın'ın e, bu kadar formsuz olması, e, tamam senin oyuncun atılmış olabilir. Hadi amatörce bir hareket de yapmış olabilir. Sen orada teknik adam olarak o takımı derleyip toparlaman lazım. Sen kendini niye attırıyorsun? Bir. İki, yaptığı değişiklikler, Abraham'ı son yedi sekiz dakika alması bana göre e, Çerni, e, Rafa e, çok etkisizdi. Şunu demek istiyorum ben. Beşiktaş bana göre zaten ligden havluyu Necip ve Mert'i kaptanlıktan aldığı gün bana göre bütün e, ligi bırakmış oldu. Ne zaman ki o değişiklikleri yaptı, gereksiz bir şekilde ve maçların başlamasına bir gün kala milli takım arasında yapmadı, yapmadı, yapmadı. Cuma günü bir anda kaptanlarımız değişti dedi. Al işte o kaptan yaptığın adamın ne yaptığını gördük.
Bir de Serhat'cığım,
Sana o görevi veren Sergen'in ne yaptığını gördük. Bu ikisi bana göre el ele ihanet etti Beşiktaş'a.
şimdi tabii altta yani Türkiye'de Türkiye'de alt e, e, pozisyonlarda falan yani bir oyuncu olsa tamam diyeceğim. Adam abi Belçika'da Belçika'dan anladım Benfica'da oynamış bir oyuncuymuş.
Portekiz abi.
Portekiz.
Benfica'dan geldi.
Benfica'dan işte ya. Portekiz ben yok yok.
Belçika dedin de.
Ee, ağzım sıçtı, özür diliyorum. Adam oradan oradan gelmiş. Orada Avrupa'da Avrupa'da yani bu futbol terbiyesini, profesyonelliğini iyi yaşamış bir kişinin gelip de burada amatörce atılmasının mantığı yok. Öyle bir şey ki seyircini doldurmuş. Neticede ne oldu? Şeyden, şampiyonluktan biraz uzaksın. Anladın mı? Sen takım kaptanlığı ve sana sorumluluk vermişler.